Merhaba arkadaşlar, bu videoda kar zarar problemleriyle ilgili çıkmış soruları çözeceğim. Bir bakkal satın aldığı otuz kilogram şekeri iki kiloluk paketlere doldurup satarsa yüzde yirmi beş kar, beş kiloluk paketlere doldurup satarsa yüzde yirmi kar elde etmektedir. Bu bakkalda beş kiloluk şekerin satış fiyatı iki kiloluk şekerin satış fiyatının kaç katıdır? beş kiloluk şekerin satış fiyatına yüz x, iki kiloluk şekerin satış fiyatı da yüz y olsun. Satın aldığı şekerin fiyatına da yüz çarpı A diyelim. Şimdi iki kiloluk paketlere doldurup satarsa on beş paket elde eder. Her bir paketin satış fiyatı da iki kilogram yüz y idi. yüz y. Bu şekilde sattığında yüzde yirmi beş kar elde ediyor. yüz yirmi beş A oluyor. beş kiloluk paketlere doldurup satarsa arkadaşlar otuz kilogramı altı paket elde eder. Her bir paketin satış fiyatı yüz x. Bu da eşittir. yüzde yirmi kar elde etmektedir. yüz yirmi A olur. beş kiloluk şekerin satış fiyatı iki kilogram şekerin satış fiyatının kaç katıdır? Bizden bu oranı istiyor. Şimdi bölersek alt alta yüzler gider. on beşi üçe bölersek beş, üçe böl iki. beş y bölü iki x eşittir. yirmi beş a'ya bölersem beş, yirmi beşe bölersem beş a'ya bölersem yirmi beş, beş a'ya bölersem yirmi dört. yirmi beş bölü yirmi dörde eşit. iki çarpı yirmi beş elli x eşittir yüz yirmi y. Yani beş x eşittir on iki y olur arkadaşlar. X y'nin kaç katıdır demiş. X eşittir on iki bölü beş çarpı y. Yani iki virgül dört çarpı y olur. Doğru cevap Denizli. Bir diğer sorumuz ALES İlkbahar iki bin on dört yılında çıkmış. Bir satıcı aldığı gömleklerin bir bölü üçünü yüzde otuz karla, bir bölü üçünü de yüzde on zararla satıyor. Şimdi otuz x adet gömlek alsın. Gömlek. Her bir gömleğin fiyatı yüz A. Bir adet gömleğin fiyatı yüz A. Aldığı gömleklerin bir bölü üçünü yüzde otuz karla, bir bölü üçü on x arkadaşlar. on x'i yüz otuz A ile satıyor. Diğer bir bölü üçünü de on x'ini de yüzde on zararla yani doksan A fiyattan satıyor. Bir adet gömleğin fiyatı yüz A'ydı. yüzde on zararla doksan A, yüzde otuz karla yüz otuz A olur. Bu satıcı tüm gömleklerin satışından yüzde yirmi kar elde edebilmek için geri kalan gömlekleri yüzde kaç karla satmalıdır?
Tüm sat, e, tüm gömleklerin satışından otuz x çarpı yüz A yüzde yirmi kar elde edebilmesi için artı otuz x çarpı yüz A çarpı yirmi bölü yüz. Şu yüzler gitti. Şurası altı yüz X A. Şurası da üç bin X A oldu. Toplarsak üç bin altı yüz X çarpı A. Şimdi on x'ini yüz otuz A'dan satarsa bin üç yüz X A elde eder. on x'ini doksan A'dan satarsa dokuz yüz X A elde eder. Toplam iki bin yüz X A elde ettik. Geriye kalan bin beş yüz X A'yı da arkadaşlar son on x gömlekten elde edeceğiz. O da yüz elli A yapar. Yani son kalan on x gömleğin her birini yüzde elli karla, burada bir, şurada bir hata yapmışız. Toplamı iki bin iki yüz yapar. Farkını aldığımızda bin dört yüz bölü ondan yüz kırk A olur. Yani her bir gömleği yüzde kırk karla satmak zorunda. Doğru cevap Denizli. Bir diğer sorumuz dikey geçiş sınavı iki bin on dört yılında çıkmış. Bir mağaza düzenlediği bir kampanyada alınan iki üründen daha ucuz olanına yüzde yirmi indirim uygulanmaktadır. Birinci ürünün fiyatı on x, ikinci ürünün fiyatına on y dersek, ikinci ürüne yüzde yirmi indirim uyguluyor, sekiz y olur kampanyayla. Bu kampanyadan habersiz olan bir müşteri mağazadan aldığı iki ürün için yüz yetmiş T L ödeyeceğini düşünürken kampanya dolayısıyla on beş T L daha az ödeme yapacağını öğrenmiştir. Normalde on x artı on y yüz yetmiş T L iken kampanya ile beraber on x artı sekiz y on beş daha, on beş T L daha az, yani yüz elli beş T L öder. Alt alta toplarsak iki y eşittir on beş olur. Y eşittir on beş bölü iki. Y yerine on beş bölü iki yazarsak x eşittir on dokuz bölü iki olur arkadaşlar. Müşterinin aldığı pahalı ürünün fiyatı kaç T L'dir? Pahalı olan x'tir. on x yani on çarpı on dokuz bölü ikiden doksan beş olur. Doğru cevap Bursa. Bir diğer soru K P S S iki bin on dört yılında çıkmış. Bir yıl önce üç yüz gram ekmek altmış kuruşa satılırken bugün iki yüz elli gram ekmek altmış kuruşa satılmaktadır. Buna göre ekmeğin gram fiyatı bir yıl öncesine göre yüzde kaç artmıştır? Şimdi bir yıl önce, bir yıl sonra. Yani günümüz. üç yüz gram ekmek, şöyle yazayım.
üç yüz gram ekmek altmış kuruştu. Şimdi iki yüz elli gram ekmek altmış kuruş. iki yüz elli gram ekmek altmış kuruşsa elli gramı beşe böldük on iki kuruş yapar. üç yüz gramı da yetmiş iki kuruş yapar günümüzde. Bir yıl önce üç yüz gram altmış kuruştu. Şimdi üç yüz gram yetmiş iki kuruş, yani on iki kuruş zam yapılmış. altmış kuruşta on iki kuruş zam yapılırsa yüzde kaç zam yapılır? Soru işareti eşittir yüz çarpı on iki bölü altmıştan yüzde yirmi olur arkadaşlar. Doğru cevap Bursa. Bir diğer soru, bir simitçi otuz tane simidi on T L'den, on iki şişe ayranı beş T L'den alıyor. Maliyeti o zaman maliyet. otuz simit on T L ise bir simit on bölü üç otuz, yani bir bölü üç T L. on iki ayran beş T L ise beş T L ise bir ayran arkadaşlar beş bölü on iki T L olur. Şu bir simit, şu da bir ayran. Bir simit ve bir şişe ayran toplam bir buçuk T L'den satıyor. Şimdi maliyeti neydi? bir bölü üç artı bir bölü on iki. Maliyeti dört ile çarparsak da şu beş bölü on iki, dokuz bölü on iki, yani üç bölü dört T L. Şu bir simit artı bir ayran maliyeti üç bölü dört T L. altmış simit altmış ayranın kaç T L karı olur diyor. Bir simit artı bir şişeyi e, ayranı üç bölü dört T L'ye alıp bir buçuk T L'den satıyor. O zaman bir simit artı bir ayranın karı sıfır virgül yetmiş beş T L. altmış tanesinin altmış çarpı sıfır virgül yetmiş beşten yani altmış çarpı üç bölü dört, o da eşittir kırk beş T L karı olur. Doğru cevap kırk beş Bursa.